Merhaba hepinize merhabalar arkadaşlar. İnşallah gördüğünüz gibi kuzenim, kuzenimin evindeyim. Süleyman abimin.
Evet.
Yanında Süleyman abi, Ali abi falan filan var. Onlara görevlerimizi tamamlayacağız. Yani bir görevimizi tamamladık. Ben elmas çıkarmada en sevmediğim harita olduğu için onunla beraber oynayacağız.
Bence ilk önce map'in map'e bakalım.
Bakın böyle bir map. Hangi harita? Karakter.
Bence sekiz bit.
Ben buna Frank'le oynuyorum da tamam sekiz bit olur. Tamam.
sekiz bit orada.
Çok Allah görüyor musun? Çok sinirliyim arkadaşlar. Ne olduğunu yani o aptal pislik hayvan Samet. O aptal hayvan şey.
Ne oluyor lan? Sakin ol.
Onun yüzünden herkes beni sattı. O da beni sattı.
Mantıken.
Basura atacağım ya. Bir öğrenin de büyü.
O squeak var.
Oğlum ben size sanki sinirliyim lan. Allah Allah. Herkes zaten yanlış anlıyor. Aptal hayvan o Samet mi? Hepiniz ölmeyin lan. üç savaş kazanacağım.
Mantıken.
Aslında aman yalnız. Hemen ölürsün tabi. Ben bile senden daha uzunca. Yok ya dayanamadım. <clears throat>
Ne oluyor lan? O kadar mı kötü oynuyorsunuz?
Biz mi kötü oynuyoruz?
Evet.
O, o Samet yüzünden hepsi. Lan! Almasana elmaslarımı. Alma elmaslarımı. Almasana.
Aha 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 aha.
Almayın.
Aha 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 Bella var Bella.
O aptal Samet yüzünden bir şey oynayamıyoruz ki kimse.
Bella Bella. Tamam.
Ya cennette cehennemi dönüştürür ya bu adam. Bıktım ondan. Bak yani benden büyük olan kişiler bile, ismini vermiyorum.
Vur.
Onlar bile yani onu yüzden sattı. Döveceğim onu ya, döveceğim. Gerçekten. Zaten benden küçük. Terbiyesiz ahlaksız. İnsafsız hayvan. Lan lan.
Allah ya Mahmut Ege'm ne yapıyorsun?
Öldürdüm öldüm. Ben çok kötü oynuyorum ben. Sen, sen inşallah kazanırsın. Ama ne elmaslarım.
Acaba sekiz bit oynamasam kötü mü yaptım?
O zaman şey Frank önemli bu arada. Ama yirmi rütbe benim Frank'im. Oğlum döveceğim sizi.
Benim değil.
Aa, öldüm mü de görmemişsin onu.
Aç.
Saat sekiz bitti. Hangi karakter?
Frank. Senin dediğin olsun.
Frank'im.
Freak.
Ya yükselteyim sana, yükselteyim ha.
Freak tamam. Kaçıncı seviye oluyor? Evet, tamam güzel.
dört. Bak şu an dur bir dakika. sekiz yüz lira verirsek bin iki yüz liramız kalıyor mu? Kalmıyor.
yetmiş beş lira vereceğim buna.
Yok.
bin iki yüz elli liramız kalmalı. Hangi karakterimizi yükseltebiliriz hemen bin iki yüz elli. Bu olur, bu olur. Tamam. Gale'ımız yükseldi. bin iki yüz elli. Tamam. Tamam iyi.
doksan beş.
Bir dakika dur. Doğru değil mi?
Frank'i seçsene.
Evet bin iki yüz. Şunu ben şey. Ha, tamam. Açalım sen sana. Arkadaşlar o, o sonuncu dövesi mi var ya? Bir dakika. Ha, kapı kapandı doğru. Vallahi başvuru yapacağım. Ya ablama falan konuşuyor ya, döveceğim onu.
Aha ha diyor.
A P K mısınız ya?
Ya hadi.
Dön ya so S bot ya. Zeki bot. Derle bot değil çünkü aksesuarına bastı. Botlar aksesuar kullanmaz. Aha Zeki de bot değilmiş. Dur bakalım.
Ya Frank çok yavaş vuruyormuş. Bilseydim almazdım.
Bir kere o Samet aptal bana demişti ki ben bot gibi oynuyorum. Tabii ki de bot gibi oynuyorsun. Hatta botsun ya. Bot. Botu geç. Soğuk havalarda ne giyilir? Bu aptal bot Samet. Vallahi.
Ultim var, ultimi kullanamıyorum.
Kullanmazsın şu an bilmiyorum.
Lan ultimi kullanmışım.
Aferin.
E Mahmut Ekrem.
Aferin aferin.
Ayıları çok güçlü. Bir tane.
Helal olsun dayı oğlu.
Ya ya olmuyor lan. Hadi alın alın lan.
Ya imkansız imkansız.
Alın. İmkanlı.
Değil. Var. O Samet yüzünden zaten bir şey yapılmıyor ki.
Eren Samet yüzünden ne oluyor lan?
Kerizin yüzünden işte.
Bence Frank'le oynamayalım.
yetmiş beş lira bin iki yüz elli ne olur bin iki yüz elli.
Olmuyor ki. Olmuyordu ki. Hadi bak ne öyle oynayalım biliyor musun?
Ne?
Tik'le oynayalım. Var mısın?
Çek.
Tik challenge.
Okey. Okey.
Aman aman aman. Aman aman.
Şu an ben seviye dokuz seviye yapabilirim ha.
Evet.
Nita'ya yapayım mı? Yoksa Mortis mi? Ben de Mortis değil mi Süleyman? Çünkü Mortis'in yıldız güçleri çok iyi.
Baksana Tik böyle.
Ya keşke şeyde de yapılabilseydi değil mi Süleyman abi? Aynıdır yani botlarla beraber. Oy.
Oo.
Mesela keşke botlarla beraber oynarken de yapılabilseydi görev.
Hamburger.
Mesela bot Samet'le oynarken. Ve onu kim oynar ki ya? Şeytan oynamaz. Tövbe tövbe de. Ama gerçek. Yani keşke A F K botlarla falan da görev tamamlanabilseydi değil mi?
Evet.
Can ver lan bana. Öldün çok güzel.
Al sana bir bomba. Bütün elmaslar bendeymiş. Ben de hayvanım. Ya hayvan değilim.
Lan lan.
O Samet hayvan. Lan yedi elmas kazandırım. yedi elmasım varmış.
Bak tik nasıl da, nasıl da tik.
Evet. Ya elmas topluyor da yani canı çok az.
Ya bunlar vallahi orada neler olduğunu bilmiyorlar ha.
Canı çok az ya.
Amber sayesinde biliyorlar.
Bu tipi. Evet. Amber olmasa yenemezlerdi. Yoksa bazı insanlar Y B Z, Y B Z diyor ki Uncle Mo ya da Laz falan olmasaydı, Gullivex o falan olamasaydı sen elli bin yapamazdın diyorlar ama atmasınlar, yalan söylüyorlar. Oğlum. Lan. Ya sinirlenirsin anca zaten. Boz.
Lan. Ya şu Poco her şeyi şey yapıyor ya. Dalıyor.
Döveceğim onu ben, döveceğim. Terbiyesiz Poco. He gülün tabi. Hayvan gibi anca ya. Burada Zeki. Çok güzel. Çok güzel kazandığımızda.
En azından yedi tane elmas topladım.
<laughs>
Nasıl da çözdüm.
Buna seviniyorsan.
Nasıl çözdüm bu işi?
Ya bu keriz Samet yüzünden kimse oynayamaz ya.
Ya Stu'yla oynamalıydık kardeşim ya.
Karşıda şutu ya da sizde mi şutu var?
Başta Stu var.
Şeytan mı Samet desem Süleyman abi bana. Ben tabii ki de şeytanı seçerim. Bıktım ama sen bu videoyu kısa keselim de kısa yapalım da hemen gönderilsin de ağlasın o keriz Samet. Oo çok zamanında kastı.
Lan!
Alkışlarımla hatta ayakta alkışlarım. Bakın.
Benim mi?
Evet seni. Çok iyiydin çünkü. O kadar kötü oynuyorsun ki.
Oğlum tekrar ayıp oluyor.
Samet'ten kötü oynayamazsın yani. O kesin. E kesin. Aslında benden kötü oynayabilirsin. Çok doğru.
Tabii doğru. Ben alışamadım daha.
Hadi hadi kat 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 kat. İki elmas. Ay bir elmas. Aldınız ya.
Bize neden geldi bu?
Hayır çünkü düşman görünmüyor. Bu arada da peni alınır. Peni peni. Ben peni alacağım.
Lan lan lan.
Aferin aferin aferin.
Lan!
Ayakta alkışlıyorum.
Oh, oh, oh.
Ama.
Muhammed gel. Muhammed gel.
Şutu'yu öldürelim.
Ne oluyor lan?
Şutu olmazsa olmaz. Şutu'yu al tamam, Şutu'dayız. Ya da Pene. Ya Şutu ya Pene. Kapito.
Hayır.
Ya kazandınız ya. Şu Şutu zaten çok kötü oynuyor. Oğlum bir elmas al kat, bir elmas al kat, ne bir diğer elmaslara.
Lan!
Ya şu Max'i döveceğim ya.
Lan! O beni beni beni. Helal olsun Penny, gel Penny.
Ya Max'e sinirlen ya. Aptal Penny ya. Ay Max. Lan bir de hayvan gibi hala saldırıyor aynı bot ya. Bot da yani aynı Samet. Hayvan gibi saldırıyor. Bıktım o Samet'ten. Onun yüzünden kazanırken bile üzülüyorum. Yani sinirleniyorum.
Oo yendik.
O hayvan yüzünden.
Yendik. Olacak ama. Ama sen Penny al.
Doğru, ben Penny ile oynuyorum. Oğlum beş yüz kupa Penny yapmasam.
İşte.
Ay dört yüzmüş la. Ben beş yüz zannediyorum.
O kadar.
Ben bunu bu videoda şey yapak mı ya? Kaç dakika oldu?
Tamam.
yirmi dakika.
Görüşürüz.
Bir dakika dur. on dakika, on dakika.
Son.